Merhaba arkadaşlar, derginin peşinden hepinize iyi günler. Bugün tanıtım videosundan sonra çektiğimiz bu ilk videomuzu çekeceğiz. Log dergisini işleyeceğiz videomuzda. Log dergisi yine güzel bir kapak hazırlamış. Apple Watch'u koymuş kapağının ana tasarımına. Sen beğendin mi Fırat Log dergisinin bu haftaki sayısını?
Bence gayet güzel. İçeriği çok dolu. Ee, hele ki bazı konular var içerisinde. Benim çok dikkatimi çekti. Bir gitar sever olarak, bir e, gitara yeni başlayan birisi olarak. Birazdan içeriye de geçeceğiz. Şeyi söylemek istiyorum.
Aynen öyle.
Basımı e, yani kalitesi çok güzel. Fiyatı ucuz.
Aynen, fiyatı çok ucuz. beş liraya D N R'dan Log dergisine sahip olabilirsiniz. Biz basımını en çok beğendiğimiz dergi Log dergisi. Kağıtları gerçekten çok kaliteli. Şimdi ben size o içeriği göstermek istiyorum. İlgi çekici bir içerik. Yamaha'nın yeni çıkarmış olduğu bu sessiz gitarı. Zaten kendinize gördüğünüz üzere gitar bir uzay gemisi tarzında tasarlanmış. Bana onu anımsattı. Kulaklık girişi de bulunuyor aynı zamanda bu gitarın. Kulaklık taktığınız zaman gitarın sesini sadece kulaklıkla siz duyuyorsunuz. Aynı zamanda amfilere ve ses kayıt cihazlarına da bağlanabiliyor ve yüksek ses performansı veriyor. Pratik yaparken falan çevrenizdeki insanları rahatsız etmemek açısından bu kulaklık gerçekten çok kullanışlı olmuş. Zaten benim yanımda da gitar çalan birisi var şu anda. Ben ona tavsiye ediyorum bu gitarı ki kulaklarımızın pasını silmesin diye. Sen ne düşünüyorsun Fırat bu gitar hakkında?
Bence çok hoş bir gitar. Ee, hele ki pratik açısından yani insanları daha kolay öğretiyor. E ben söylüyorum yani biraz fiyatı tuzlu ama e, durumu olanlar, alabilenler alsınlar. Çok işe yarar bir şey. Kendi yaptığın müziği sadece kendin duyuyorsun. Yani tek duyduğun kendi müziğin. Şu özelliği çok hoşuma gitti. E, elektrikli fakat pil takıp çalıştırabiliyorsun.
Aynen, pille çalışıyor.
Yani herhangi bir yerde sen bunu kendi kendine pratik yapabilirsin. Yani ne bileyim mesela bir sahneye çıkacaksın, e, şarkı söyleyeceksin. Şarkı söylemeden önce pratik yapman gerekiyor. Unutmuş olabilirsin, bir şey yapmış olabilirsin. Kendi kendine pratik yapabilirsin insanların sesini duyurmadan.
Aynen, hemen kulaklığını takarsın, kendi kendine duyarsın.
Çok işe yarayan bir şey. E, ben gerçekten çok sevindim.
Yamaha,
Yama, e, bu dergiye bunun için çok teşekkür ederim yani.
Yamaha'nın sessiz gitarı yurt dışında bin on beş dolar fiyat etiketiyle satılıyor. Ya bu da üç bin, üç bin yüz, üç bin yüz elli lira bir, aynen bir civara paraya geliyor.
Dediğim gibi biraz tuzlu.
Ama illa ben gitar çalmak istiyorum, bu yönde gelişmek istiyorum, gitarist olmak istiyorum diyen arkadaşlara biz bu gitarı gerçekten öneriyoruz. Kendisi çok yüksek ses performansına da sahip bir gitar. Tasarımı da çok hoş, cool duruyor aynı zamanda.
Bugün size göstermek istediğim başka bir şey daha var. Giriş seviyesi dronlar. Dronlar zaten hayatımızın çoğu yerine girmeye başladı. Bu Phantom üç ailesi yeni dronlar inşa etmeye devam ediyor. Bu yeni çıkardığı drone da Phantom üç Standart D J I drone'u. Havada tam olarak yirmi beş dakika şarjsız kalabiliyor. Uçuş süresi boyunca şarj etmenize gerek yok.
Peki bunu neyle peki bunu neyle e, şey diyorlar? Yani nasıl havada kalıyor? Uzaktan kumandası falan mı?
Evet, tabii ki de bir uzaktan kumandayla kendi Wi-Fi o kendi Wi-Fi ağını oluşturuyor bu Phantom üç. Standart çekilen görüntüleri canlı olarak telefonunuza aktarabiliyor. Video kayıt özelliği de var zaten. iki nokta yedi K video kaydediyor. Kamerası on iki megapiksel fotoğraf kaydedebiliyor. Zaten dronlar birçok yerde kullanılmaya başladı. Aksiyon kameralarında olsun, sinema sektöründe olsun dronlar çoğunlukla tercih ediliyor.
Kısa filmler için önerir misin?
Ben kısa filmler için drone'u öneririm. Aynen öyle. Bir kovalama sahnesi falan dronlarla güzel çekilebilir.
Yani birisinin peşiniz, bir kameramanın peşinizden koşup elini titretmesinden daha iyidir.
Aynen öyle. Bir kameranın titremesinden drone'un dümdüz uçması gayet de iyidir. Ama bir sorun var gibi, böyle ağaçlık alanlarda falan o eli titrek kameramanlara ihtiyaç oluyor.
Orası öyle.
Gerçekten öyle. Ne kadar teknoloji gelişse de insan gücüne hep bir ihtiyaç var. Ben internette bir video daha gördüm. Bir baba bu dronlardan, bu Phantom üçü kullanarak hatta, bilmiyorum pazarlamak için mi çekilmiş bir video, şimdi yorum yapamayacağım ama kızının dişini bu drone ile çekiyordu. Kızının dişi, <laughs> kızının dişine ip bağlamış.
Nasıl yani?
Drone'un da işte bir tane ayaklığına ipi bağlamış. Uzaktan kumandayla drone'u uçuruyor, havaya kaldırıyor. O arada da kızının dişini çekiyor. Kendi kızının dişini.
Kız peki e, ne yapıyor? Nasıl tepki veriyor kızı?
Aşırı bir tepki vermiyor. Dişi zaten sallanıyor. Sallanırken nasıl kapıya takıp tekme atarsın? Ki bu abez bir tabir oldu ama yapılıyor yani bunlar. Videonun ad-, altında da zaten vereceğim bunun linkini. Oradan da izleyebilirsiniz.
Yani eski geleneklerimizi teknolojik aletlerle geliştiriyorlar. Öyle mi diyorsun?
<laughs> Aynen öyle. Kapı yerine drone kullanıyoruz. Gitgide teknoloji zaten gelişmeye devam ediyor. Bugün de Log dergisinin iki içeriğini inceledik. İçerikleri incelemeye devam edeceğiz. Hepinize teşekkür eder. İyi günler dileriz.
Esen kalın efendim.